Arkadaşlar, size şu anda şey göstereceğim. Yeni güncelleme göstereceğim. Yeni güncelleme gelmiş. Çok güzel bir ev gelmiş. Sadece size ona 2 dakika göstereceğim. Evin girişini unuttum. Ay, açılmıyor ev. Ben de biraz zor açılıyor. İlk geldiğimizde rengi böyle oluyor. Burada bir gizli alan var arkadaşlar. Çok beğendim bu gizli alanı. Favori yerim burası olabilir. Hatta favori evim herhalde bu oldu herhalde. Herhalde de çok dedim. Burada bir tane yerimiz var. Böyle. Eve birisi gelirse direkt banlayacağım arkadaşlar. Çünkü video çekiyorum şu an. Ve beni rahatsız etmesini istemiyorum. Böyle bir yerler var. Zaten bunları biliyorsunuz. Koltuklar falan filan filan. Üst katı da var. Aşamıyorum. Burada garajımız var. Üst katı da var. Sonraki videoda yeni bir tane daha ev geldi. Onu göstereceğim. Bye bye. Şimdi şunları da göstereyim. Şöyle. Gizli kas... Ay, gizli dedim ya. Kasamız da burada. Sonra da burada bir tane banyomuz var. Bitti. Bye bye. Sizi çok seviyorum canlarım.